Be. Ah. Ha.
Ha, bu senin abi.
Türk Dil Kurumu sözlüklerinde yer alan hangi şekilde bir nokta nokta nokta?
Ha.
Kolay soru otuz bin, orta seviyedeki soru yüz yirmi beş bin, zor seviyedeki soru tam üç yüz bin lira değerinde.
Mehmet bak seni öldürürüm.
<laughs>
<laughs> Zoru seçiyoruz.
Zor mu?
Zoru seçiyoruz ve bastık.
Zor.
Sorunuz geliyor. Türk Dil Kurumu sözlüklerinde yer alan hangi şekilde bir atasözü vardır? Bağdan gelenden üzüm sorarlar, değirmenden gelenden poğaça umarlar, denizden
Buldun.
Okumana gerek yok Mügecim.
gelenden balık isterler.
Bağdan gelenden üzüm sorarlar. Son kararımız cevabımız.
Ancak doğru cevap değirmenden gelenden poğaça umarlar. Ne yazık ki ikinci yanlışınızı yapmış oldunuz.
Bir dakika, değildir miydi bu? Değildir miydi?
Soru
Yo. Hangisi atasözüydü?
Nasıl yani?
atasözüdür T D K'da.
Değirmenden gelenden niye poğaça umsunlar abi?
Niye müdahale etmiyorsun abi?
Böyle bir atasözü var mı ya?
Oğlum müdahale edecek durum mu var?
Türk Dil Kurumu'nda.
İstiyorsan telefonu getirin. Kutaycığım getir telefonu Oktay Bey'e.
Değirmenden gelenden un sorulur. Bu da şey sorul... Bir dakika ya. Po poğaça diye.
Hemen hemen alalım telefonu.
Poğaça nedir ya?
Neymiş?
Değirmenden hiç böyle saçma bir atasözü de duymadım.
<laughs>
Bu ne abi? Eh ben sizi ne yapacağım biliyorsunuz değil mi? Peki. Değirmenden gelenden poğaça. Çok saçma. Bağdan gelenden üzüm sorarlar abi. İşin doğrusu budur. Aa. Bakın ya...
O üzümü ye, bağını sorma.
Tamam peki siz bunu yayınlayın. Bak neler geliyor başınıza. Benim söylediğim doğru.
<laughs>
Göreceksiniz.
Ama o kadar acele ettin ki.
Ya acele etmedim, doğrusu o.
Tamam ama atalarımız öyle söylemiş.
Bağdan gelenden üzüm sorarlar.
Biz atalarımıza nasıl karışalım?
Değirmenden gelenden un sorarlar. Poğaça sormazlar ki. İtiraz ediyorum.
<laughs> Ee, üç yüz bin liralık soruydu arkadaşlar.
Soruya itiraz ediyorum.
Ne yazık ki, ne yazık ki ikinci hatanızı da yaptınız.
İtiraz ediyorum. Tamam ben bilmem.
Hallederiz abi.
Bakın bununla ilgili çok eleştiri alacaksınız Müge Hanım.
<laughs> Bana ne, ben mi çıkarttım?
Bilmiyorum. Değirmenden gelenden poğaça umarlar. Yok daha neler yani. Hayır efendim, bağdan gelenden üzüm sorarlar ya. Türk Dil Kurumu'nda da vardır bu. Ben bunu bir türküyle mi karıştırdım lan acaba?
Abi yok zaten. Her türlü onu verecektin sen cevap.